Hukuka aykırı olduğu yönünde bir süreç başlatacağız.
Pardon, fotoğraf da çekebiliriz değil mi?
Genel, evet. 9. maddenin tümünün hukuka aykırı olduğu konusunda bir süreç başlatacağız. Böylece hem öğretmen adayları dışındaki kişilerin ücretli öğretmen görevlendirmesine karşı çıkan, hem de yönetimin elinden ücretli öğretmen görevlendirme anlamındaki olanağı elinden alan bir yaklaşımı ortaya koyacağız. Çünkü şu anda o Bakanlar Kurulu Kararı'nın 9. maddesi olmasa yönetim ücretli öğretmen görevlendirme olanağına sahip değil. Yeni bir Bakanlar Kurulu kararı çıkarmak zorunda. Bunu çıkarabilir bizim karardan sonra ama çıkardığı zaman da kararın gerekçesine uygun bir karar olmak zorunda bu. Yani eğer iptal ettirdik diyelim 9. maddeyi, o gerekçeye bakarak yeni bir Bakanlar Kurulu kararı çıkarmak zorunda. Bizim temel karşı noktamız yasada ancak öğretmen adaylarına tanınıyor bu olanak. Bunun başkalarına tanınması hukuka aykırı. İkinci olarak da ücretli öğretmenin çalışma koşulları, çalışma koşulları sırasında karşılaştığı sorunlar, daha sonra bu süreçte gerçekleştirdiği diyelim ki bir takım eylemlere hangi disiplin hükümlerinin uygulanacağı, bu konuda yasal düzenleme yapılmadan hangi hükümlere göre bu konunun düzenleneceği belirtilmeden yalnızca işte ücretli öğretmen görevlendirir gibi bir hükümle bu konu düzenlenemez. Örneğin kadro öğretmen sınıfta diyelim ki bir öğrenciye olumsuz davrandığında hangi hükme göre cezalandırılacağını biliyor. 657 sayılı yasa var. Ondan sonra nasıl sicil alır? Bunlar belli. Yani bu anlamıyla tümüyle belirsizlikler içinde çalışmak zorunda kalıyor ücretli öğretmenler. Böyle bir çalışma tipini yasalarımız onaylamıyor. Dolayısıyla biz Bakanlar Kurulu kararı 9. maddesinin tümünü iptal edeceğiz. Bu yürütmesi durdurulduğunda ya da iptal gerçekleştiğinde artık yönetim ücretli öğretmen görevlendiremeyecek.
Peki bu iptal olabilir mi sizce?
Yani
Yani siz bir hukukçu olarak görünen
bu çok yoruma tabi husus sonuçta, yani matematiksel kesinlik yok.
baskı altına alabilirler mi?
Bence şey konusunda ben büyük umut taşıyorum. Öğretmen adayı niteliği taşımayanların ücretli öğretmen görevlendirmesi konusunda büyük umut taşıyorum.
O iptal olur. Bize de öyle geliyor.
Ama şey konusunda biraz daha yani 9. maddenin tümünün iptal edileceği konusunda biraz daha umudum az. Yani bunu anlatabilir miyiz ya da anlamak isteyebilirler mi?
İsterler mi?
Yani Soyut bir kamu yararı gerekçesiyle işte böyle bir iptal gerçekleşirse bu kadar açık hükümet dolduramazsa nasıl boş mu kalacak?
Baskı olacak o zaman.
Boş mu kalacak şeyiyle sınıflar özellikle bölgede Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da sınıflar boş mu kalacak kaygısına kapılabilirler.
MEB'de mutlaka öyle geliyor bana.
O da aslında o da sorun çözümü mümkün, o bizim sorunumuz değil diyecek. Yani biz hukuki denetim yapıyoruz. Yani böylece ziraat mühendisliğini veya nasıl çalışacağını bilmeden insanlara çalışmak mı daha çok kamu yararına uygun? Yani ben aynı zamanda bu konuda hocalardan demeyeyim de bir hoca bize mütalaa verecek. Söz verdi bizim sendikamızın üyesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde. Onun mütalasını da dosyaya sunacağız. Şimdi ayın 20'sine kadar davayı açmamız gerekiyor. Aralık'ta yayınlanan Bakanlar Kurulu kararı olduğu için bu o zaman açılmamış. Ne biz ne başka sendikalar kimse gündemine almamış. Dolayısıyla şimdi uygulamadan dolayı bir işlem için dava açılabilir. Biz de uygulamadan dolayı bir işlem bulduk. Bitlis'teki ücretli öğretmen görevlendirmesi var elimizde. İmzalı olur, alınmış bir olur yazısı. O yazının o yazıdan kaynaklı işlem ve bu işlemin dayanağı olan <clears throat> Bakanlar Kurulu kararının 9. maddesinin tümünü iptalini isteyecek. Şu anda hazırlık aşamasındayız. Yani en geç pazartesi açmak bizim amacımız.
İnşallah hayırlısı olur.
Evet.
Ne kadar bir süre içinde yani olasılık edilecek?
Yani Danıştay genelde yürütmeyi yok.
Yani çok uzun süre değil.
Yani en fazla yürütmeyi durdurmayla ilgili kararı en fazla 5 ayda çıkıyor. Ama iptalle ilgili kararı yani 2-3 ay, 2-3 yıl sürüyor. Biz yürütmeyi durdurma zaten aldığımızda amacımıza varmış oluyoruz.
Otomatikman dur evet.
Yani 5 ay siz şey yapın. Yani 5 ay fazla sürmez sanırım. Şunu yapabilirsiniz siz. Bu pek uygulanan bir yöntem değil de bu dava toplumsal bir dava olduğu için bu olanaklı. Şimdi biz pazartesi dava açtıktan sonra size dosya numarasını veririz. Siz de o dosya numarasına bu konudan zarar gördüğünüzü, yani ücretli öğretmen uygulamasından zarar gördüğünüzü, doğa var konusu işlem ve düzenlemeyle sizin menfaatinizin olduğunu belirtir, belgeleri de ekleyerek mesela öğretmenlik uzman mezuniyet belgesi olur bu, öğretmenlik başvuru formu.
İleride de verelim mahkemeye yani.
Mahkemeye değil, Danıştay'a mesela ikinci dairesine düştü örneğin 2007'ye 40.
Danıştay'a.
Yukarıda esas sayılı dosyanızda müdahil olmak istiyorum. Bunun adına müdahillik deniyor. Bu öğretmen adayı ücretli öğretmen uygulaması yüzünden işte atamam gerçekleşmiyor. Bu yüzden zarar görmekteyim. Müdahil olmak istiyorum diye bir dilekçe gönderirsiniz. Adresinizi belirtirsiniz. Bir de kaç 10 YTL'lik, 5 YTL'lik postası da eklersiniz. Mesela bulunduğunuz il diyelim Mersin mi? Mersin İdare Mahkemesi aracılığıyla Danıştay'a gönderilmek üzere. Biz o zaman bir arkadaşınıza bir dilekçe birisi beni arar, ben ona bir dilekçe örneği yazarım. O dilekçeyi internette yayınlarsanız diyelim ki
İnternette yayınlarız biz onu sitede falan.
10 bin
Tüm üyelere. Evet.
tane öğretmen adayı gitti.
Dilekçe işte.
Bu o zaman onları bir şey altına alır.
Bunu kampanya dahilinde sitede biz yayınlarız.
Evet.
Daha çabuk sürede de sonuçlanır.
Yani çabuk, ben çabuktan daha çok, daha evet, etkili.
Baskı. Baskı.
Yani okuyarak karar verilir herhalde.
Güzel bir uygulama olur.
Evet, yani bu bence uygulanacak şey.
Ne yapabilirler?
Başkanım, pardon avukatım değil. Biz artık başkanlara hitap ede ede başkanım otomatik mi?
Evet. Evet.
MSN'iniz varsa ben de MSN'inizi almak isterim.
Evet.
Yani şöyle yaparız Turgut Bey. Siz davayı açtıktan
Biz zaten internete koyarız davayı açtığımızı.
sonra o metni, yani bizim göndereceğiniz metni siz bana istiyorsunuz.
Metin.
Ben size bir mail adres veririm. Oraya gönderirsiniz. Ben diğer arkadaşlar vasıtasıyla herkese yayarım.
Hatta şey de yapabiliriz biz. Mesela sizdeki diyelim ki 5000 kişiye ulaştırabilirsiniz. Ama biz internette o dilekçeyi yayınlarız. Yani haber veren
Daha iyi olur.
Zaten
o daha da iyi olur hatta.
Yani
O
sitede de haber yapıldı.
Numarayı yazar gönder.
ha, yani onu yapabiliriz.
herkesin bir kendisi olur.
Daha iyi olur.
İlk önce belgeler de ekleriz.
Evet.
Hangi belgeler eklenecekse özellikle diploma alır.
En azından bu herkes defa olur.
Yani öğretmen adayı olduğunuzu gösterir nedir? Mezun diplomadır.
Evet.
Aklıma bu geliyor ama başka aklınıza gelirse.
Ücretli çalışmamıza gerek yok değil mi? Zaten çalışamadığımız için.
Yok.
Tek
Yani ücretli çalışanlar da başvurabilir. Çünkü onların esas istediği ücretli çalışmak değil ki.
Evet. Evet.
Yani kadrolu çalışmak.
Bu şekilde size de destek olmuş olursunuz.
Evet. Yani kendinize, bize, evet.
İyi olur. Biz o kampanya yaparız.
Evet.
Diğer öğretmen siteleri 4-5 tane sitelerin sahiplerini ben tanıyorum. Onlara da söylerim. Onlar da kesinlikle bu dilekçeyi haber yaparlar.
Evet.
Yani bayağı bir toplumsal baskı olur bu konuda.
Yani 5.000 tane, 10.000 tane dilekçe gittiğinde Danıştay ciddi bir şey altında kalır.
Bunu kesin yaparız. Kesinlikle yaparız onu.
Şimdi bölge idare mahkemelerine veriyoruz değil mi?
Evet.
Hazırladığımız dilekçeyi, ismimizi, numaramızı ekliyoruz.
Danıştay'a göndermek
Evet.
Diplomayı da çarpıyoruz. Bölge idare mahkemesine veriyoruz. Ayrıca postayla gönderme yok.
Yok. Postayla gönderirsen geçersiz olur.
Sadece bölge idare mahkemesine.
Doğrudan Danıştay'a dilekçe veremezsiniz.
Bunu da yayınlayacağım bu videoyu.
İdare Mahkemesi.
Müdahil
<laughs>
Evet.
olarak o bölge idare mahkemesine hazırlanmış.
örneğin sitede şey İdare de var da idare mahkemesi.
İdare mahkemesi.
İdare mahkemesi.
Evet.
Onun her ilde olan, her ilde olan, il merkezlerinde olan.
Zaten yazarız dilekçemizi.
Tamam.
Her ilde olmayabilir. Mesela diyelim ki her ilde idare mahkemesi yok.
Büyük illerde var genelde.
Bazı illerde diyelim ki idare mahkemesi olmayabilir. O zaman hukuk mahkemesi, adli hukuk mahkemesi aracılığıyla gönderirsiniz. Biz zaten dilekçeyi koyduğumuz zaman bu bilgiyi de ekleriz.
Tamam.
Evet. Çünkü her ilde yok yani.